Çocuklar hepinize merhaba. UNITINIA'dayız. 2. sınıftayız. Matematik dersindeyiz ve bugünkü konumuz bölme işlemi. Bu konuya kabaca geçen sene giriş yapmıştık fakat şimdi bu işi daha detaylı öğreniyoruz beraber. Hemen bu derste neler öğreniyoruz bunlara bakalım. Bu derste ilk olarak bölme işlemi nedir? Elbette buna bakacağız. Daha sonra bölme terimleri nelerdir? Bunları öğreneceğiz. En sonunda da alıştırma yaparak öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. O halde başlayalım ve şunu diyelim. Elimizdeki varlıkları birkaç kısma paylaştırıyorsak bunu matematiksel olarak ifade etmek için bölme işlemi yaparız. Bu noktada neden toplama işlemi yaparız, neden çıkarma işlemi yaparız? Bundan da biraz bahsedelim ve hatırlayalım. Eğer elimizdeki varlıkların sayısı artıyorsa biz işin sonunda elimizde ne kadar varlık var bunu anlamak için toplama işlemi yaparız. Fakat eğer elimizden varlıklar çıkıyorsa, biz bu varlıkları başka kişilere veriyorsak, dağıtıyorsak bu durumda da elbette çıkarma işlemi yaparız. Şimdiki durumumuzda bu varlıkları farklı kişilere paylaştırıyoruz. İşte bunu da biz matematiksel olarak ifade etmek için bölme işlemi yapıyoruz. Çocuklar, bölme işleminin simgesi ekranda gördüğünüz simgedir. Biz bu simgeyi bölü diye okuruz. Fakat hızlı bir şekilde işlemleri yazarken özellikle internet üzerinde bunu sıklıkla görebilirsiniz. İki simge daha bölme işlemi için kullanılabilir. Yani bu simgeleri görünce şaşırmayın. Bu simgelerden bir tanesi bizim Türkçe'de de kullandığımız iki nokta üst üstedir. Diğer simgede adres yazarken sıklıkla yine kullandığımız taksim işaretidir. O halde devam edelim. Mesela elimizde 10 adet top olsun. Ve bu 10 adet topu iki kardeşimize eşit olarak paylaştırmak istiyoruz. Bu durumda ne yaparız çocuklar? Bu topları öncelikle ikiye bölüyoruz değil mi? Yani kardeşlerimize eşit olarak paylaştırmak için bu topları ikiye ayırırız. Peki biz bunu matematiksel olarak nasıl ifade ediyoruz? İşte bu durumu biz matematiksel olarak 10 bölü 2 olarak ifade ederiz. Burada gördüğümüz 3 simgede 10 bölü 2 olarak okunmaktadır. Şimdi düşünelim. Elimizde 8 adet tatlı kedilerimiz var. Bunların yarısını biz almak istiyoruz. Yarısını da ablamıza hediye etmek istiyoruz. Böyle bir durum farz edelim.
Bunu nasıl yaparız? Elbette yine kedilerimizi sayarız. Çünkü elimizde zaten 8 tane var. Bunu öğrendikten sonra da kedileri sayısal olarak ikiye böleriz. Yarısını biz alırız, yarısını ablamıza veririz. Peki bunu matematiksel olarak nasıl ifade ederiz? İşte bu durumu 8 bölü 2 olarak ifade ederiz. Peki bu işlemin sonucu kaçtır çocuklar? Bakıyoruz. Önce kedilerimizi gruplandırıyoruz. Sarı kesimde 4 tane kedimiz var değil mi? Siyah kesimde de 4 tane kedimiz var. Yani biz 8 adet kediyi 2'ye böldüğümüz zaman hangi sonucu elde ediyoruz? Elbette 4 sonucunu elde ediyoruz. Çünkü hem sarı kesimde 4 kedimiz var hem siyah kesimde 4 kedimiz var. Şimdi şu duruma bakalım. Elimizde 4 kedi var ya arkadaşlar. Bizde 4 kedi var, ablamızda 4 kedi var. Hadi bunu tekrar dağıtalım. İkisi bizde kalsın, ikisini de kuzenimize verelim. Peki bunu nasıl yazacağız? Bunu nasıl matematiksel olarak ifade edeceğiz? Bakıyoruz, bizim elimizde 4 kedi var değil mi? Şimdi bunu ikiye böleceğiz. Yani biz aslında 2 kediyi kendimizde bırakacağız, kendimizde tutacağız. 2 kediyi de hediye olarak kuzenimize vereceğiz. Bu durumda bunu matematiksel olarak 4 bölü 2 olarak ifade ederiz. Şu örneğimize bakalım. Görüyoruz burada 6 adet dolma kalemimiz var. Bunu 3 arkadaşımıza eşit olarak paylaştırmak istiyoruz. Bakın çocuklar, dikkat edin. Bölme işlemi konusunu işliyoruz ve her zaman paylaştırıyoruz, bölüyoruz. Buna dikkat edin. Bu matematiksel olarak paylaştırmanın nasıl ifade edildiğinin bir göstergesidir aynı zamanda. Peki örneğimizden devam edelim. 6 adet dolma kalemimiz var dediğimiz gibi bunları 3 adet arkadaşımıza paylaştırmak istiyoruz. Nasıl yapıyoruz? Elbette bu dolma kalemleri öncelikle gruplandırıyoruz. 3 adet grup yaratıyoruz. Bu grupları yarattıktan sonra bakıyoruz. Her grubun içerisinde kaç adet dolma kalem var? Görüyoruz ki çocuklar, her grubun içerisinde 2 adet dolma kalem var. Yani bunu matematiksel olarak ifade ettiğimizde neyi görüyoruz? 6 bölü 3, yani 6'yı 3 parçaya ayırdığımızda sonuç kaç? Sonuç 2'dir. 6 bölü 3 eşittir 2 diyebiliriz. Bu örneğimizde de üst sırada 6, alt sırada 6 adet basketbol topu görüyoruz ve toplamda anlıyoruz ki bizde 12 adet basketbol topu var. Bunları 4 adet basketbolcuya eşit olarak paylaştıracağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen bunları gruplandırıyoruz ve her grubun içerisinde eşit sayıda basketbol topu olmasına dikkat ediyoruz tabii ki.
Ve saydığımız zaman, yani her grubun içerisindeki basketbol topu sayısını kavradığımız zaman, elde ettiğimiz zaman görüyoruz ki her grubun içerisinde 3 adet basketbol topumuz vardır. Yani 12 bölü 4 eşittir 3'tür çocuklar. Az önce bölme işleminin soldan sağa nasıl yazıldığını gördük değil mi? Bölme işlemini şu an ekranda gördüğünüz şekilde de yazabiliriz. Yani böldüğümüz sayıyı, ana sayımızı sol üstte, o sayıyı böldüğümüz sayıyı sağ üstte, onun altına da sonucumuzu yazabiliriz. Elbette bu aşamada soldan sağa doğrudan yazmak daha kolay gelebilir. Fakat ilerleyen sınıflarda sayılar büyüdükçe bu gösterimde oldukça işinize yarayacaktır. Bu işlemi okuyalım. 8 bölü 2 eşittir 4'tür. Yani 4 çarpı 2 eşittir 8'dir. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Diğer örneğimizi 4 bölü 2'yi soldan sağa yazmıştık. Şimdi yukarıdan aşağıya şekilde yazalım. Yani bu gösterimle bu işlemimizi ifade edelim. Görüyoruz sol üstte 4 var. Yani böldüğümüz ana sayı. Bu sayıyı ne ile bölüyoruz? 2 ile bölüyoruz. O zaman bunu da sağ üstte yazdık. Peki sonucumuz kaç? Sonucumuz da 2. Yani 2 çarpı 2 eşittir 4'tür diyoruz çocuklar. Peki bu noktada bölme işleminin terimleri nelerdir? Bunları öğrenelim. Çocuklar, bizdeki ana sayı, yani böldüğümüz o ilk sayı bölünendir. Gayet basit, adı üstünde. Bölen de o ilk sayıyı böldüğümüz sayıdır. Yani 4'ü 2'ye bölerken 4 bölünendir, 2 bölendir. Bu işlemin sonucunda da elde ettiğimiz sayı bizim bölümümüzdür. Yani burada görüyoruz ki bölme işleminde 3 temel terim var. Bölünen, bölen ve bölüm. Bölünen ve bölümün hep aynı cins varlıklar olduğunu unutmayalım. Örneğin 10 adet topu 2'ye bölüp de 5 adet kedi elde edemeyiz değil mi çocuklar? Ya da 5 adet ağacı 5'e bölüp de elimizde birer adet kalem kalmaz. Gayet basit. Bölünen ve bölüm hep aynı cins varlıklardır. Aynı varlıklardır. Bunu unutmuyoruz. Ya da ekrandaki örneğimize bakalım. Bizde 4 adet top var. Bunu 2'ye böldüğümüzde, yani yarısını aldığımızda kaç top elde ederiz? 2 top elde ederiz değil mi? Fakat 4 adet topumuzu 2'ye böldüğümüzde 2 adet karpuz elde etmeyiz. Bu nedenle varlıklar her zaman aynı türdedir. Bunu unutmayalım.
Bir diğer terimimiz kalandır. Bu da gayet basit. Hemen beraber üzerinden geçelim. Bu örneğimize bakalım. Çocuklar şimdi 9'u 2'ye bölmek istiyoruz. Biz biliyoruz ki 9 bir çift sayı değildir, değil mi? O nedenle 9'u biz 2'ye doğrudan doğal sayı olarak bölemeyiz. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor bizim? Bizim bu durumda 9'a mümkün olduğu kadar yaklaşmamız lazım. O halde biz ikişer olarak saymaya başlayalım. Hemen beraber sayalım. 2, 4, 6, 8. Değil mi? Bir 2 daha eklediğimiz zaman 10 olur ki 9'u geçmiş oluruz. O nedenle bunu eklemiyoruz. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8. Yani 9'un içerisinde biz en çok 4 adet 2 bulabiliyoruz. Peki çocuklar, biz çarpma işlemi yapmayı biliyoruz. 4 ile 2'yi çarpınca 9 mu elde ederiz? Elbette hayır. 4 ile 2'yi çarpınca biz 8 elde ederiz. Yani biz aslında 9'a ulaşamadık. Ona en çok yaklaşmaya çalıştık ve 8'e ulaştık. Değil mi? Şimdi 8'i 9'un altına yazıyoruz ve 9'dan 8'i çıkarıyoruz. İşte bu elde ettiğimiz sayı bizim kalanımızdır çocuklar. Yani kalan ne demektir? Kalan demektir ki biz o ana sayıya ne kadar yaklaşabildik? Yani ne kadar fark kaldı? Bunu gösterir. Biz 9'a sadece bir basamak uzaktayız. Sadece bir basamak uzaktayız, yani 8'e ulaşabildik. İşte o nedenle bizim kalanımız 1'dir. Buraya bakalım. 7'yi 3'e bölmeye çalışalım. Yine biliyoruz ki doğal sayı olarak 7'yi 3'e bölemeyiz. O halde bizim yapmamız gereken 7'ye mümkün olduğu kadar yaklaşmaktır. O halde hemen bunu yapalım. 7'ye mümkün olduğu kadar yaklaşmaya çalışalım. Üçer üçer sayıyoruz. Başladık. 3. Ekledik 3. Ne elde ettik? 6. Fakat dikkat edelim, 1 3 daha ekleyemeyiz. Çünkü 3 daha eklersek 9 olur elimizde. 9 7'den büyüktür. Bu işlem için de bunu yapmanın bir anlamı yoktur. O halde 7'nin içerisinde biz 2 tane 3 bulduk. Peki şunu biliyoruz. Biz 2 ile 3'ü çarpınca 7 elde etmiyoruz, değil mi? 6 elde ediyoruz. Bu durumda işte arkadaşlar bizim kalanımız 1'dir. Çünkü biz 7'den sadece bir sayı uzağız. 6'ya ulaşabildik, 7'ye ulaşamadık. O nedenle kalanımız 1'dir. Bu işlemi 8'e uyarlayalım. 8'i 3'e bölelim. Yine aynı şekilde düşünüyoruz. 8'e mümkün olduğu kadar yaklaşmaya çalışıyoruz. Üçer üçer sayıyoruz. 3, 6, 9 olmaz değil mi çocuklar? Çünkü 9 8'den büyüktür. Yani biz yine 8'in içerisinde en çok 2 adet 3 bulabildik. Bakıyoruz. Elbette demin de konuştuğumuz gibi 2 ile 3'ün çarpımının 6 olduğunu biliyoruz ve 6'yı doğrudan 8'in altına yazıyoruz. Burada bir çıkarma işlemi yapıyoruz ve kalanımızın 2 olduğunu görüyoruz. Yani bölünen sayımıza, ana sayımıza biz 2 sayı uzağız, 6'dayız. Kalanımız 2'dir. Şimdi birkaç örnek yaparak bugün öğrendiklerimizin üzerinden geçelim çocuklar. İlk olarak 12'yi 4'e bölelim. 12 4'e doğal sayı olarak tam bölünür mü? Evet, bölünür. Sayıyoruz. 4, 8, 12. Değil mi? Yani burada 12'ye ulaşabilmek için 3 adet 4 kullandık. 4, 8, 12. Yani 12 bölü 4 eşittir 3'tür. 9'u 3'e bölelim. Hemen sayalım. 3, 6, 9. 3, 6, 9. Yani 9 bölü 3 eşittir 3'tür. 9'un içerisinde 3 adet 3 vardır. 15'i 5'e bölelim. Hemen sayalım. 5, 10, 15. Hemen 15'e ulaştık bakın. 5, 10, 15. Yani biz 15'e ulaşmak için 3 adet 5 kullandık. 15 bölü 5 eşittir 3'tür diyoruz. 16'yı 2'ye bölelim. Hemen düşünelim. 16'yı 2'ye böldüğümüz zaman elbette 8 sayısını elde ederiz. Peki çocuklar 22'yi 2'ye bölelim. Hemen düşünelim. 20'yi 2'ye böldüğümüz zaman kaç elde ederiz? 10 değil mi? 10 çarpı 2 20'dir. Peki 12'yi 2 ile çarptığımız zaman kaç elde ederiz? 24 değil mi? Yani 20'yi elde ettik. 24'ü elde ettik. Bunları hangi sayılarla elde ettik? 10 ve 12 ile elde ettik. Peki 22'ye bakalım. 22, 20 ile 24'ün arasında bulunan bir sayıdır. O halde 22'yi 2'ye böldüğümüz zaman bizim sonucumuz, yani bizim bölümümüz 10 ila 12 arasında bulunan bir doğal sayı olmalıdır. Bu da kaçtır çocuklar biliyorsunuz. Bu doğal sayımız 11'dir. Birkaç tane de kalanlı işlem yapalım. Örneğin 15'i 2'ye bölelim. Biz biliyoruz ki 15 çift bir sayı olmadığı için 2'ye tam olarak bölünemez. O halde ne yapıyoruz? Bildiğimiz gibi 15'e mümkün olduğu kadar yaklaşmaya çalışıyoruz. Hemen yaklaşalım. 15'i 2'ye bölelim ve düşünelim. 15 içerisinde biz kaç tane 2 bulabiliriz? Düşündüğümüz zaman fark ediyoruz ki 15'in içerisinde biz 7 tane 2 bulabiliriz. Çünkü 7 çarpı 2 14'tür.
Bu durumda da 15'ten 14'ü çıkardığımızda 1 sayısını elde ederiz ve 1 sayısı bizim bu işlemde kalanımızdır. 9'u 4'e bölelim. Hemen 9'a mümkün olduğu kadar yaklaşmaya çalışıyoruz. Bakıyoruz 4, 8, 12. 12 söylememize gerek yok değil mi? Çünkü 12 9'dan büyük. O halde sadece 4 ve 8 diyoruz. 2 kez 4'ü kullandık. O nedenle 9'un 4'e bölümü bize 2 sonucunu verir. Fakat biliyoruz ki elbette 2 çarpı 4 9 değildir. Bu durumda ne yapacağız? Kalanımızı bulacağız. Kalanı bulmak için de 2 çarpı 4 diyoruz. Nedir çarpımımız? 8'dir. 8'i 9'un altına yazdık. Hemen çıkarma işlemimizi yaptık ve bir sonucunu elde ettik. Bizim bu bölme işleminde kalanımız 1'dir. 12'yi 5'e bölelim çocuklar. Her zamanki gibi 12'ye yaklaşmaya çalışıyoruz. Sayıyoruz. 5, 10, 15. Yanlış değil mi? 15'i söylememek gerekir. Çünkü 15 12'den büyüktür. O halde biz 5 kullanarak 12'ye ne kadar yaklaşabiliriz? Sadece 2 adet 5 kullanabiliriz ve 10 sayısını elde ederiz. 12'den de 10'u çıkardığımızda kalanımız 2'dir. Yani biz 12'ye 2 sayı yaklaşabildik, değil mi? Biz 10 sayısını elde ettik. Amacımız 12'ye ulaşmaktı. Bu durumda kalanımız 2 oldu. 30'u 11'e bölelim. Zor bir soru değil mi çocuklar? 30'u 11'e bölüyoruz. Şimdi düşünelim. 30'u 10'a biz tam bölebilir miyiz? Böleriz değil mi? 30'un içerisinde tam 3 adet 10 vardır. Fakat biz 11'e bölmek istiyoruz. Peki burada 3 diyebilir miyiz? 30 bölü 11 3'e eşit olur mu? Olmaz. Çünkü 11'i biz 3 ile çarparsak 33 sayısını elde ederiz. Fakat 30 33'ten küçüktür. O nedenle bizim bölümümüz 3'ten küçük olmalıdır. O halde bu durumda doğal sayı olarak düşündüğümüz zaman 3'ten küçük neyimiz var? 1 var, 2 var, 0 bu durumda elbette olmaz. O halde deneyelim. 1 ile yaklaşabilir miyiz 30'a? Yaklaşırız fakat aradaki fark çok olur. O nedenle 2'yi deneyelim. Yani 30 bölü 11 dediğimizde hangi sonucu elde ediyoruz? 2 değil mi? 2 çarpı 11 22'dir. Biz 30'dan mümkün olduğu kadar yaklaşmaya çalıştık. Alttan yaklaşmaya çalıştık tabii ki. 33 diyemeyiz. Çünkü 33 30'dan büyüktür. Bu nedenle 2 sayısını kullandık. 2 çarpı 11 22'dir. Bu durumda kalanımız 8'dir. Şimdi çocuklar birkaç temel kuraldan bahsedeceğiz ve dersimizi bitireceğiz. Bakalım. Çocuklar, kalan hiçbir zaman, matematikte hiçbir zaman bölene eşit veya büyük olamaz.
Örneğin bakalım 8'i 2'ye böldük. Biz bunun doğru cevabını biliyoruz değil mi çocuklar? 8'i 2'ye böldüğümüzde 4 elde ederiz. Fakat düşünelim ki bir arkadaşımız yanlış yaptı ve 3 yazdı. Sonucu 3 buldu. Şimdi sonucu 3 bulduğu zaman elbette 8'e ulaşamaz. Çünkü 2 çarpı 3 eşittir kaçtır? 6'dır. Böyle bir işlemde hani yanlış işlemi devam ettirdiğimizi düşünelim. Kalanı bulmaya çalışalım. Biz 8'e ne kadar yaklaşabildik? 2 sayı uzaktayız. Çünkü 3 çarpı 2 6'dır. Bu nedenle 8'den 6'yı çıkardık. Kalanımız 2'dir. Değil mi? Bakıyoruz bizim bölenimiz 2. Kalanımız 2. Burada bir yanlışlık var. Çünkü zaten kalan 2 ise bölüm içerisinden bir tane daha çıkarabiliriz. Örneğin kalanımız 4 olsaydı ondan daha 2 tane daha çıkarabilirdik. Mesela 8'i 2'ye bölelim. 8'i 2'ye böldüğümüz zaman demin de konuştuğumuz gibi sonucumuz 4'tür. Fakat yine başka bir arkadaşımız yanlış bir işlem yaptı ve 2 sonucunu buldu. Bakalım yine bu durumda elimizde kalan olması gerekir. Çünkü 2 çarpı 2 8 değildir. 2 çarpı 2 4'tür. O halde 8'den 4'ü çıkardığımızda da kalanımız 4'tür. Değil mi? Burada da bir terslik sezeriz. Çünkü zaten işlemin yanlış olduğunun farkındayız. Eğer kalanımız 4 ise buradan daha 2 tane daha 2 çıkarabilirdik. Ya da bir önceki işlemi hatırlayalım. Kalanımız 2 idi. Yani 8'i 2'ye bölmüştük. O arkadaşımız yanlış yapmıştı. 3 cevabını vermişti ve kalanımız 2 bulmuştuk. Çünkü kalanımız 2, bu durumda da bunun içerisinden bir adet 2 çıkarabiliriz. Değil mi? O çıkardığımız 2'yi de 3'e ekleriz. Ne olur cevap? 4 olur. Yani biz 4 adet 2 ile 8'e ulaşmış oluruz. Sağ tarafta da bakıyoruz kalanımız 4. Bu 4'ün içerisinde kaç tane 2 vardır? 2 tane değil mi? Bu 2'yi de bizim sonucumuza ekliyoruz. Yani 4 çarpı 2 8'dir. 8'i 2'ye böldüğümüz zaman 4 sonucunu elde ederiz. Kısaca çocuklar şunu hatırlayalım. Hem bu sınıfta hem büyüdüğünüz zaman şunu hiçbir zaman görmeyeceksiniz. Kalan hiçbir zaman bölene eşit veya büyük olmayacak. Kalan her zaman mutlaka bölenden küçük olacaktır çocuklar. Bunu hatırlayalım. Bir diğer kuralımız ise şudur. Bir sayı 1'e bölünürse sonuç her zaman kendisidir. 10'u 1'e böldük. Cevabımız kaç? 10. Çok basit. 24'ü 1'e böldük. Cevabımız kaç? 24. Değil mi? Bunu şu şekilde de düşünebiliriz. Elinizde 10 adet kalem var.
Bunu bir kişiye vereceksiniz. Yani aslında siz bir kişiyle paylaşacaksınız. Ama siz kendiniz almayacaksınız. Onu sadece bir kişiye vereceksiniz. Bu durumda o kişinin kaç adet kalemi olur? 10 değil mi? Yani burada aslında bölmüyorsunuz. Tümünü başkasına veriyorsunuz ya da tümünü bir kısma yerleştiriyorsunuz varlıkları. Bu durumda da şunu anlıyoruz ki bir sayı 1'e bölündüğü zaman sonuç her zaman ama her zaman kendisidir. Şimdi başka bir kuralımıza bakalım. Bir sayı kendisine bölünürse sonuç her zaman 1'dir. Yani 9 bölü 9 eşittir 1'dir. 24 bölü 24 eşittir 1'dir. 5 bölü 5, 10 bölü 10, 20 bölü 20, 100 bölü 100 bunların hepsi bir sonucunu verir. Bunu da şu şekilde düşünebilirsiniz. 9 adet kaleminiz var ve bunu 9 arkadaşınızla eşit bir şekilde paylaşmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yaparsınız? 9'u 9'a bölersiniz değil mi? Bu durumda da herkesin bir adet kalemi olmuş olur. Çocuklar, sıfırı bir sayıya bölersek sonuç her zaman sıfırdır. Çünkü sıfır aslında yokluktur ve bu yokluğu aslında biz parçalara ayırabiliriz. Fakat böyle bir durumda bile elimizde ne olur? Yokluk değil mi? Bu nedenle sıfırı bir sayıya böldüğümüz zaman sonuç her zaman sıfırdır. Fakat şunu unutmayalım. Biz sıfırı bir sayıya bölebiliriz. Fakat bir sayıyı sıfıra bölemeyiz. Çünkü dediğimiz gibi sıfır yokluktur. Bir sayıyı düşünelim, yokluğa bölemeyiz. Çünkü o zaten yoktur. Elimizde hiçbir bilgi, hiçbir bilgi tanesi yoktur onun hakkında. O tümüyle yokluktur. O nedenle örnek veriyoruz. 14 bölü 0 tanımsızdır. 7 bölü 0 tanımsızdır. 10 bölü 0, 5 bölü 0, 12 bölü 0 hepsi tanımsızdır. Bir sayıyı sıfıra bölemeyiz. Eğer sınavlarınızda böyle bir soruyla karşılaşırsanız tanımsız deyin, geçin. Evet arkadaşlar, dersimizi bitirdik. Siz merak etmeye devam ediyorsunuz ve yorumlara bir bölme işlemi örneğini yazıyorsunuz. İstediğiniz bölme işlemi simgesini kullanabilirsiniz. UNITINIA'dayız. 2. sınıf matematik bölme işlemi dersimizi bitirdik. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Okumaya, kendinizi geliştirmeye, araştırmaya ve öğrenme isteği duymaya devam edin. Hoşça kalın.